Hiç kimse yapay zeka ile hazırlanan Tüpraş şu kadar kazandırıyor, şu hisse şu kadar kazandırıyor laflarına aldanmasın. Çünkü bunların hepsi yapay zeka ile hazırlanmış. Çıkıp başbakanı konuşturuyorlar. Ekonomi Bakanı'nı konuşturuyorlar. Şu hisse şu kadar kazandırıyor. Şu hisse şu kadar kar getiriyor diye. Bunların hepsi yalan. Hiçbir hisse bir gecede, 2 günde, 5 günde zengin etmez. Borsa sabır işi. Yani bir hisseyle bir gecede köşeyi döneyim işi yok. Yani bir anda şu kadar para yatırayım, şu kadar para alayım işi yok. Bunların hepsi yalan dolan. Sakın aldanıp dolandırılmayın yani. Bu dolandırıcılık aslında. Yani bunlara kanıp dolandırılmayın. Yani yapay zekayla bir iş adamını veyahut da bir bakanı, cumhurbaşkanını veyahut da bir milletvekilini konuşturuyorlar yapay zekayla. Diyorlar ki şu hisse şu kadar kazandırıyor, şu hisse şu kadar kazandırıyor. Yalanı ortaya atıyorlar, milleti dolandırıyorlar. Hepsi yalan dolan.